Kalem orada değil değil mi? Beray ağzına sokmuyorsun anneciğim. Ne ağzına soktun?
Çıkar be bacımın ağzından onu. Çıkar.
Beray ağzına sokmuyorsun kızım, çıkartır mısın?
Gel kağıt parçası ver bana kızım. Tamam ver babacığım. Tamam getir bana. Ama hayır yapmıyoruz biliyorsun. Getir bana. Hadi bir tane. Hadi masaya şey de yapın. Harfleri yerleştirin bakayım Beray, Miray. Harfleri masaya yerleştirin.
Doluyor nedense, anlamadım, anlamadım. Doluyor. Doluyor. Az önce olmuş tek seferde. Ona göre böyle.
Hadi onu tahtaya yapıştırın bakayım Miray. Tahtaya yapıştırın bakayım onları. Hadi görelim. Gökay sen de tahtaya yapıştırır mısın? Ne bitti oğlum?
Beray anneciğim ağzına sokma kızım lütfen bir tane. Getir bakayım neymiş elindeki. Getir. Çamaşırlar kurudu hayatım, indim aşağı.
Aferin kızıma. Getir ver bana.
Hayır, ağzına sokmuyorsun Gökhan. Hayır. Bunlar da mahvedecekler ki ağzına sokar.
Hadi tahtaya isimleri yerleştirin. Hadi Miray, isimleri tahtaya koyacaktın. Hadi çabuk hadi. Aferin. Gökay sen de koy bakayım. Hadi tahtaya isimleri koy bakayım hadi. Beray tahtayı rahat bırak Beray. Yürüyen tahta oldu. Nasıl olacak Beray bu iş? Yapıştır yapıştır Gökay, yapıştır sen de hadi. Ne oldu oğlum? Sinirlendirdiler mi seni? Tamam bu, bunu çıkardık oyunlar. Bunları çıkardık içinden. Hadi kartlarla oynayalım mı? Gökay kartlarla oynayalım mı birazcık daha? Evet bak burada ne varmış? İnek varmış. İnek ne yapıyordu? İnek ne yapıyordu? Mö. Koyun ne yapıyordu? Me. Keçi? Me. Me. Evet bakalım başka ne varmış burada? Vah. Tavuk varmış. <laughs> Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak. Değil mi? Tamam bu bitti. Bitti. Değil mi Gökay, bitti. Bitti. Ne varmış burada? Kurt varmış. Kurt ne yapıyordu? Oo, oo yapıyordu. Evet. Bıldırcın varmış. Ne bu bakalım? Aa tavşan. Tavşan nasıl zıplıyordu? Zıp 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 zıp. Yap bakayım biraz zıp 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 zıp. <laughs> Tavşan zıplıyordu evet. Bu neymiş? Bu köstebekmiş. Çok belli olmuyor. Başka bakalım mı? Bakalım. Ah kurbağa. Bırak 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 yapıyordu. Ne yapıyor? Kırlangıç bu. Aa. Dede. Oo. Ne varmış burada? Oo puma. Ay, Kelebek kim istiyor? Kelebek. Gökay. Beray, Miray, kelebek. Kimse istemedi mi? Kiraz. Bu neymiş? Sincap. Sincap ne yiyordu? Ceviz mi yiyordu? Neymiş bu? Bakalım. Miyav. Kedi. Miyav kedi. Bu ceylan. Çok güzel, boyu uzun bir hayvan değil mi ceylan? Bu neymiş? Deve kuşu. Boynu çok büyük bunun da. Deve kuşu, evet. Ahtapot. Kolları var böyle bir sürü ahtapot gibi. Ha, sarılır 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 böyle. <laughs> Aa, köpek balığı. Köpek balığı ne yapar? Isırır böyle. Hav hav yapar. Hav yapar. Ay, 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 ne oldu? Ay. Neymiş bakalım? Dur bakalım. Bu iki. iki. Kaç? İki. İki. Hangisini istiyorsun söyle bana. Hangisini alalım? Ceylan'ı mı istedin? Söyle bana. Vay, ne oldu? Ee, ne oldu? Aa, ağzımıza koymuyoruz ama. Deve kuşu da. Gel başka hayvanlara da bakalım mı? Ne varmış Gökay orada? Ne var? Onları masaya, tahtaya yapıştır. Gel bakalım. Sincap varmış. Sincap. Sincap varmış. Burada ne varmış başka? Yarasa varmış, kanatları upuzun böyle. Hadi. Bugünlük bu kadar yeter mi? Acaba uyumaya geçsek mi? Bugünkü aktivite bitti gibi geliyor bana. Ağzımızı sokmuyoruz. Hayır. Gel. Tamam. Hadi aktivitemiz bitti. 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 Kapatıyoruz dükkanı. Ver onu da. Gel bize. Kapatıyoruz. Artık uyku saatimiz. Evet. sekiz oldu. Evet. Yavaş yavaş uykuya geçiyoruz. Toparlıyoruz buraları. Hadi bakayım, toplamaya başlayın şimdi eşyaları. Toplamaya başlıyoruz oyuncakları. Hadi.